Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu kanala ve bu videoya hoş geldiniz. Ben mor giyen bir kekoyum. İlk önce tekrardan merhaba diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Ve ben bu YouTube kanalına daha yeni başladım. Bugün bir tanıtım videosu olacak. Fobilerimden falan bahsedeceğim. Ne çok hangi oyunlar oynadığımdan falan bahsedeceğim. Bugün bir beni tanıyın diye bir video çekmek istiyorum Adopt Me'nin içinde. İlk önce arkadaşlar mor giyen bir keko adını nereden aldın, nereden buldun diyebilirsiniz. Aslında demeniz bile gerek yok. Bakın arkadaşlar şu an şöyle Roblox karakterim. Hemen dress up'tan. Şu kenarlara bakmayın, tamam çok saçma. Roblox karakter iyi. Adopt Me'deki karakter mor. Komple mor giyiyor ve ben ve Keko adımda bir adet Frost Film var. Dedim ben neden böyle bir kanal açmıyorum? Mor giyen bir Keko adlı. Bu tabi kanalını kanalın başrolünde Keko'muz var. Keko'muz burada. Keko'yu da zaten Keko olarak giydirmişiz. E şimdi arkadaşlar ben İpek. Beni mor giyen bir keko olarak tanıyabilirsiniz. on bir yaşındayım. yedinci sınıfa geçtim bu sene. <laughs> Evet. E, Adopt Me oynamayı çok severim. Ayrıca MeepCity'ye de bayılırım. Roblox'u kaç seneden beri oynuyorum diye sorarsanız ki ben Roblox'u arkadaşlar iki bin on sekizden beri başladım. iki bin on sekizden beri yani bu, bu dört sene yok üç senedir Roblox'tayım. üç senedir Roblox'u hiç bırakmadım. Peki bu adamı ne zamandan beri oynuyorsun? Bir sene önce başladım. Ara, ara aralar verdim. Çünkü e, bir ara petlerim çalındı. Petlerim çalınınca da ben oyuna girmiyorum maalesef ki, öyle bir huyum var. Ve şu an sanki işsiz gibi. <laughs> yetmiş yetmiş altı gün yetmiş altıya kadar ilerliyorum. Ee, bakın yıldızları da hazır göstereyim. Buradan çıkalım bir. Bir de evin bir evin Adopt Me'deki evini tanıt tanıtayım. Bakın arkadaşlar çok boş bir ev biliyorum. Burayı tabi size özel hazırlayacağım. Bakın şöyle wallpaper'ımız böyle klasik. Bir tek banyomuz var şöyle. Onun dışında her şey boş arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle bir doldurdum bir boşalttım. Bir de şurada hemen fark ettiniz mi? Fark etmişsinizdir. Otelin ücreti elli bucks. Ben arkadaşlar burayı eskiden otel olarak kullanıyordum. Otel odalarıydı. Ben sonra bir boşaltma fikri geldi. Bir yeniden doldurum falan.
Öyle bir fikir geldi. Sonra da hiç bu şekilde evimi düzenletmedim. Ee, envanterimde şöyle petlerim var. Petware olarak zenginim. <laughs> Evet, bayağı petware'ım var. Bunların yarısını arkadaşlarım verdi oyuna bıraktıkları için. Öyle food falan. Bubble car'ımız var. <laughs> Evet, bubble car'ı tabii ki de trade'le aldık. Böyle bir şekilde. Bu tabii dediğim gibi başrolümüz Keko'muz var. Arkadaşlar ara sıra da böyle bir Roblox dışında farklı oyunlar gelmeyecek maalesef ki. Ben Roblox platformu üzerinden videolar çekmek istiyorum. O hep adam da gelmeyecek bu arada, böyle ara sıra MeepCity falan gelir. Bugün sizlerle birlikte MeepCity'de şunları şunları yapıyoruz. Şöyle bir şeyler falan yapıyoruz. Ve videolar çekebilirim. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa gerçekten özür dilerim. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'un bir bağlarında. Tabii hemen şuraya bir tane şarkı aklımıza. İstanbul'un küçüklüğümüzün çizgi filmi aklıma. Neyse, ben iki bin dokuz doğumluyum. E, <laughs> fobilerim genellikle resim çizmek. Tabii resmim de çok kötüdür. Onun dışında Minecraft oynamak fobilerimden bir tanesi. Böyle nasıl desem <laughs> bilmiyorum. Fobilerimden bir en çok arkadaşlarımla dış bizim mahallede takılmak. Çünkü böyle anlatacak bir sürü konu buluyorsun arkadaşların arasında ve beni de çok mutlu ediyor. Böyle kavga ediyorsun, mahalle kavgası. Ben pek de evde durarım ama durdukça da çok sıkılan bir, bir insan olarak çok değişimdir. Evet. Bir ara susabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Kendimizi tanıttık. Birazcık da evimizi düzenleyelim bari. Şimdi wallpaper'ımız aynı bir şekilde durmayacak tabii. Mor bir wallpaper bulabilirsem ki buldum ama güzel, böyle çok güzel, böyle size özel bir wallpaper'ın olmasını isterim ben. Bakıyoruz. Çünkü mor giyen bir keko olarak bizim görevimiz bu. Mor giyen bir kekolar artı bir. Ama aslında wallpaper'ımız böyle kalabilir. Floors'umuza bakalım. Buralardan bir şeyler var mı? Estetikimsi gibi bir şey oldu.
E, güzel oldu ama beyazı. Şimdi ne? Şimdi şimdi <laughs> diyoruz. Ve birkaç odayı böyle spesyal mi yap? E, spesyal yapıyorlar. E, silelim. Bir e, buraya o zaman özel misafirler girebilsin diye burası V I P Keko. Burası V I P Keko olarak adlandırdığım bir yer olsun. V I P Keko. Buraya sadece V I P'ler girebilir. Tabii herkesi ilk günümden bekliyorum V I P Keko'ya. Tabii böyle V I P Keko'muz çok da güzel olmadı aslında, biliyorum, farkındayım. Ama düzenli, yakında gerçekten düzenli. İçinden geçemiyoruz V I P Keko'muza girmek için. O yüzden bunları silelim bence V I P Kekolar için. Güzel bir platformumuzun olması lazım, tamam mı arkadaşlar? Böyle V I P Kekolar. E, bence böyle güzel oldu diyeceğim. Neresinden geçeceğiz? Böyle bir şey koysam. Aslında bir deneyelim. Denemekten bir zararı olmaz diye düşünüyorum. Değil mi? E, V I P kekolar girişi şöyle. Ama şu şekilde arkası gözükecek ve ben arkasının hiç gözükmesini istemiyorum. Bunun partisi gelecek o zaman. Bugün içerisinde atabildiğim kadar video atalım mı? Part iki gelecek.